Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَسِيرًا buyuruyor. Yani biz kime hikmeti vermişsek ona büyük bir hayır vermişizdir. Hikmet nedir? Hikmet Cenab-ı Hakk'ın Hakim isminin kainattaki tecellisidir. Yani Yüce Allah her şeyi en güzel surette, en mükemmel şekilde ve bir şeyde pek çok maslahatları, pek çok faydaları düşünerek, tazammun ederek yaratmıştır. Bir şeyde pek çok hikmetler, pek çok faydalar vardır. Yani insana bakan yönü var, mahlukata bakan yönü var, kainata bakan yönü var. Dolayısıyla ahirete bakan yönü var. Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın hikmetini ifade ediyor. Evet, hikmetin en önemli sırlarından bir tanesi de yaratılmıştan yaratıcıya, eserden ustaya, sanattan sanatkara, kitaptan katibe intikal ederek olmuştan olacağı ve geçmişten geleceği anlayabilmek ve çıkarabilmektir. İşte bunu akıl yapar. Dolayısıyla hikmeti akıl sahipleri ancak idrak edip anlayabilirler. Bir harf kendisini bir harf kadar gösterdiği halde katibini bir satır kadar ifade eder. Yani bir eserde kendisini sadece bir eser kadar ifade ederken onun sanatkarını bakın çeşitli yönleriyle tarif eder. Mesela bir harfi yazdığınız zaman diyelim ki A harfi. Bu harf yazarının hayat sahibi olduğunu, ilim sahibi olduğunu, irade sahibi olduğunu, kudret sahibi olduğunu, sanatkar olduğunu bakın insana tarif ediyor. Diyor ki beni yazan bir defa hayat sahibidir. İstemiş, yazmıştır. Bilgi sahibidir. Dolayısıyla yazmayı bilmiş. Sonra sanatkardır. Bakın sanatlı bir şekilde yazmış. Sonra işte görüyor. Bakın görmese yazamaz. Dolayısıyla bakın bütün bu sıfatları ne yapıyor? Bir harf ifade ediyor. Şimdi kainat da Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıklardır. Yani bunların hiçbirisi kendi kendine olmuş değil. Dolayısıyla bütün varlıklar bir ayettir. Ayet ne demek? Delil. Neye delildir? Yaratıcısına. Nasıl? Kitap katibine, sanat ustasına, eser sahibine delil olduğu gibi. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın varlığının ve birliğinin delilleri kainattaki varlıklardan daha fazladır. Onun için İslam alimleri demişlerdir ki Cenab-ı Hakk'ın varlığının delilleri mahlukatın nefesleri sayısı kadardır. İşte her kemal ve cemal sahibi mutlaka kendi kemalini ve cemalini göstermek ister. Her hüner sahibi kendi hünerini göstermek ister. Her ilim sahibi kendi ilmini insanlara öğretmek, göstermek ister. İşte onun için Cenab-ı Hak da buyuruyor ki: "Küntü kenzen mahfiyen fehalaktul halka liya'rifuni." Ben gizli bir hazineydim. Benim pek çok hazinelerim ve definelerim vardı. Bilinmek ve tanınmak istedim. Onun için kainatı yarattım. Şimdi Cenab-ı Hak yaratmasaydı yaratıcı olduğunu bilebilir miydik? Cenab-ı Hak insanlara ilim vermeseydi, irade vermeseydi, kudret vermeseydi cüz'i olarak Cenab-ı Hakk'ın ilim, irade, kudret sahibi olduğunu anlayabilir miydik, idrak edebilir miydik? Onun için Yüce Allah kainatı kendi varlığına delil olsun diye yaratmış. Akıllı ve şuurlu varlıkları ve özellikle insanı işte bu varlıklara bakarak o varlıklardan onu yaratıcısına, yaratıcısının isimlerine, sıfatlarına intikal etsin diye ona akıl vererek onu yaratmıştır. Onun için akıllı bir insanın yapacağı şey kainattaki varlıklara bakarak ve Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini idrak etmesidir. İşte buna biz hikmet diyoruz. Kur'an-ı Kerim hikmeti bu şekilde ifade ediyor. Evet, kainat kitabını yazmış, Cenab-ı Hak yaratmış ta ki kendisini tanıtsın ve sevdirsin. Niye? Cenab-ı Hakk'ın bakın rahmeti var. Bütün varlıklar, özellikle insan, bütün kainattaki varlıkların kendisine hizmet etmesiyle, kainattaki, dünyadaki bütün bakın güzelliklerin, nimetlerin, tatların, renklerin, bakın hepsinden istifade ederek, bunlar her biri birer nimettir. Onun yaratıcısına tanıması lazım. Sonra bu kadar nimetlerden istifade ettiği için onu sevmesi lazım. Peki insan kendisini Cenab-ı Hakk'ın tanıdığını nasıl tanıtacak? İnsan Allah'ı tanıdığını imanla tanıyacaktır. İmanla tanıtacaktır. Sevdiğini de ibadetle, itaatle ne yapacaktır? Gösterecektir. Yani bir insan iman etmekle Cenab-ı Hakk'ı tanımış olur ve itaat etmekle, itaatin başta namazdır. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yapmak, yasaklarından kaçınmaktır. Bu şekilde de insan kendisini Cenab-ı Hakk'a sevdirmek durumundadır. İşte Cenab-ı Hak bu şekildeki kendisini iman edip tanıyan ve nimetlerine şükrederek, itaat ederek sevdiren kullarını da elbette dünyada mükafatlandırdığı gibi daha geniş alemleri olan ahirette ve cennette daha çok mükafatlandıracaktır. Çünkü o insan ona layık olmuştur. Eğer insan bu nimetleri inkar ederse, Cenab-ı Hakk'a itaat etmezse, özellikle kendi varlığını, Allah'ın varlığını inkar ederse, o zaman nankörlük yapmış olur. Elbette cezalandırılır.
Cenab-ı Hak bizlere Hakim isminin gereği olarak bu hikmeti akılla düşünerek Cenab-ı Hakk'a iman etmeyi ve imanımızı mahlukatın üzerinde tefekkür ederek inkişaf ettirmeyi hepimize.